Hepinize arkadaşlar, ben bugün sizlerle kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Bugün sizlerle Hypixel'le beraber oynayacağız. Eğer videoyu beğenirseniz like atıp abone olup kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayın. Discord sunucumuz da var. Oraya da gelebilirsiniz, sevinirim. Efsane bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen itemları toplayalım. Bu map'ı iyi biliyorum. Hemen blok alıp gideceğim arkadaşlar ortaya doğru. Blokları alıyorum. Bir tane de altın elma aldım. Chest'i de iron'ımı bırakıyorum arkadaşlar. Ve yol yapıyorum. O nasıl düştü aga anlamadım. Biraz lag var gibi ama benden değil. Hypixel'de kendi kendine lag oluyor. Ben hemen şöyle bir yolumu yapayım. Hızlı yol yapıyorum arkadaşlar. Yani siz hızlı yol yapamıyorum. Mouse'u çok tıklayıp hızlı yol yapıyorum arkadaşlar. Ben hemen ortaya gidip emerald'ları toplamamız gerekiyor. Hemen gideyim ben. Oyun ilk başında ortaya gittik arkadaşlar. Emerald'ları da toplayacağız arkadaşlar. Bu bizim için çok iyi bir şey. 3 tane emerald'ımız olacak. Buna invisibility ve jump alabiliriz. 3 tane emerald'ımız olacak. Hemen biraz ilk videom diye de biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Kusura bakmayın kötü oynarsam. Ama efsane bir video olacağını düşünüyorum. Burada neden çıkmamış? Neyse ben bir bulayım da gideyim arkadaşlar. Nerede benim base'im? Unuttum ya. Hemen biz kırmızıydık değil mi ya? Unuttum. Biz kırmızıydık. Hemen şöyle gidelim. Şimdi Invisibility ve jump alacağım arkadaşlar. Oo, mavi kırıldı. Nice. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar. Ben şunları topladım. Jump. Bir de Invisibility aldım. Kazma aldım. Geliştirdim. Oh yeah. Şimdi kılıç da alacağım. Biraz da blok alacağım. Rastlayacağım arkadaşlar yeşile. Yok, yeşil değil. Sarıya rastlayacağım. Onun biri biraz açık gibi duruyor bence. Bakarız hangisi daha güçlüyse ona gireriz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Tek jump mı geldi bana? Allah Allah. Heh, o da oradan buga girmiş galiba arkadaşlar. Hemen gidelim.
Heyecanlıyım. İlk videom. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Gel gel kardeşim gel. Biraz gidelim şöyle. Arkadaş gelecek mi acaba? Yeşili. Ah hadi kaçma. Kaçacak kesin ya. Kaçma oğlum ya. Yeşile şimdi dalmayacağım arkadaşlar ben. Kaçma oğlum. Neyse şurada durayım da iksirleri içip gideyim onlara. Yeşile gitmeyeceğim, onların betleri biraz kaplı arkadaşlar. Sarıya gideceğim. Sarınki tahtadan gördüğünüz üzere benim de baltam güçlü arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu videoya 20 like bekliyorum arkadaşlar. İlk videom yani. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atın, abone olun yeter arkadaşlar benim için. İnşallah görmez diyecektim, hadi ya. İnşallah yukarıdaki görmez. Görmesin inşallah. Aa, gördü ya, öldük aga. İntikamı çok pis alacağım onlardan arkadaşlar. Dediğim gibi çok heyecanlıyım. Oynayamazsam kusura bakmayın. Şu chest'tekileri de alalım. Kılıç. Hemen şunları da chest'e koyayım. Gidelim arkadaşlar, altın elmamı da yiyeyim. Kıracağız oğlum siz. Bekleyin, bekleyin, kıracağız sizi. Hemen şöyle ortaya gidelim. Sarıdan çok pis intikamımı alacağım arkadaşlar. Biraz kasabilir, onun için kusura bakmayın. Hadi yürü gidelim reis, yürü. Aa, öldür onu, gidelim. Reis ne yaptın? Beni blokla sıkıntı. Ha, kurtuldum mu? Ha, kurtuldum arkadaşlar. Reis hadi. Hadi. Hadi kıralım ya şunları, kıralım. Bitsin. Aa, şuraya çekeyim, bir armutlar gelir kesin. Gel gel. Gel keseyim sana. Hop kestim. Nice'sınız ya. Gel. Bu da geliyor. Armut ya. Bu demek de armut. Hop bir tane daha armut kestim. Oo, o da çıktı. Yes baby. Bir tane daha armut gelsin, onu da keseyim. Gitmiş gibi yapayım şöyle. Armut gel armut. Hop. Kolaysınız ya. Hypixel'dekiler kolay oluyor nedense. Hemen hemen o görmeden kırayım arkadaşlar. Ha, hadi hadi hadi. Kırdık. Oo. Güzel oldu arkadaşlar. Gelsene armut. Korkuyor mu? Çok iyi oldu arkadaşlar bu bizim için. Hemen heyecanlıyım.
Gelsene. Gel gel. Oo, armut. Biri çıktı. Ha, seni öldüreyim ben. Yes. Şey bitti arkadaşlar yani. Nice. Zırhımız yokmuş. Hemen şuradan altını alayım. Zırhı da alalım. Oh, hop. Hemen blok da alayım. Bombamız yok mu abi? Bir bombamız yok mu? Alalım. İnşallah kırabiliriz. Hemen şunun yarısını bırakalım. Kırayım mı? Green gelsin. Green is coming'ler. Neyse. Biz gidelim. Base'lerine ne kadar kişi eksikse o kadar kolay kırabiliriz arkadaşlar. Hop gel. Gel bebeğim. Gel. Bunlar da armut gibi duruyor. Gel. Armut da ya. Demek ki tam armut bunlar ya. Hemen kıralım. Hop kıralım, hadi lütfen kıralım. Oo, kırdık. Yes be, armutlar dolu bu oyunda arkadaşlar. Oo, iki kişi kaldı ha. Gel reis gel. Gel gel bili bili bili. <laughs> Korkuyor musun? Sen korkuyor musun sen? Ay sen korkuyor musun? Gel gel. Gel çabuk gel. Hop. Oo, kestik. Gel. Armut reis gel buraya, gel gel. Gel lan. Yiyorsa gel. Yemiyor yemiyor. Neyse biz gidelim. Armuttur inşallah bu da. Kazandık. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Kanalıma abone olup videoma like, yorum atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.
Hey, I can.
Leyla bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?
Leyla bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine